Bir yangınla savaşmak için önce onu bulmalısınız. Bir kişiyi uzun bir gözetleme kulesine yerleştirme eski yöntemi, karşı karşıya olduğumuz sorunun ölçeği için artık yeterli değil. Bugün uyanık nöbetçilerimiz olması için teknolojiye başvuruyoruz. Ağaçların arasına dağılmış binlerce küçük sensörle dolu bir orman hayal edin. Bu sensörler sıcaklıkta hafif bir artış, bir duman kokusu veya bir yangının saldığı belirli gazlar gibi bir yangının en erken belirtilerini tespit edebilir. Anında itfaiyecilere bir uyarı göndererek sorunun tam yerini söyleyebilirler. Bu bilim kurgu değil, bu sensör tabanlı erken uyarı sistemleri şu anda konuşlandırılıyor. Daha önce hiç olmadığı kadar hızlı bir yanıt vererek, ekiplere küçük bir alevin kontrol edilemez bir cehenneme dönüşme fırsatı bulamadan söndürme şansı veriyorlar. Yukarıdan bakıldığında, uydular ve dronlar modern itfaiye cephaneliğimizde vazgeçilmez araçlar haline geldi. Uydular sürekli olarak dünyanın yörüngesinde dönüyor, yeni bir yangının başladığını gösteren ısı imzasını taramak için termal kameralar kullanıyorlar. Yerden devriye gezilmesi imkansız olacak kadar geniş, uzak alanları izleyebilirler. Daha küçük ve daha çevik olan dronlar doğrudan bir yangın bölgesinin üzerine gönderilebilir. Yerdeki olay komutanlarına gerçek zamanlı video akışları sağlayarak yangının nasıl davrandığını ve nereye doğru ilerlediğini tam olarak gösterirler. Bu hava istihbaratı güvenli ve etkili bir saldırı planlamak, itfaiyecileri ve ekipmanları en stratejik konumlara yerleştirirken onları tehlikeden uzak tutmak için çok önemlidir. Yangın tahminindeki bir sonraki sınır, yapay zekanın yani YZ'nin gücünü içeriyor. Bilim insanları şimdi büyük miktarda veriyi gelişmiş bilgisayar modellerine yüklüyorlar. Bu veriler, tarihi yangın kayıtlarından, mevcut hava koşullarından, bir bölgedeki bitki örtüsünün türüne, toprağın nem içeriğine kadar her şeyi içeriyor. YZ, bir yangının nerede başlama olasılığının en yüksek olduğunu ve tutuştuğunda nasıl davranabileceğini tahmin etmek için bu kalıplardan öğreniyor. Bu yetkililerin reaktif olmak yerine proaktif olmalarını sağlıyor. Yüksek risk altındaki topluluklara hedeflenmiş uyarılar yayınlayabilir veya modellerin en büyük tehlikeyi gösterdiği alanlara itfaiye kaynaklarını önceden konumlandırarak alevler başlamadan önce onların önüne geçebilirler. Sensörler, uydular, dronlar ve YZ'nin bu birleşimi güçlü, çok katmanlı bir izleme sistemi oluşturuyor. Gezegenimize yangının ilk dokunuşunu hissedebilen ve anında tepki verebilen bir sinir sistemi vermek gibi. Bu farklı teknolojileri entegre ederek tehdit hakkında çok daha eksiksiz bir resim elde ediyoruz.
Büyük veri analizi, sürekli bilgi akışını anlamlandırmaya yardımcı oluyor, ham verileri karar vermeye rehberlik eden eyleme dönüştürülebilir istihbarata dönüştürüyor. Artık sadece ufukta dumanın görünmesini beklemiyoruz. Tehlikenin en zayıf sinyallerini aktif olarak arıyor. Isınan dünyamızda ormanlarımızı ve topluluklarımızı büyüyen orman yangını tehdidinden korumak için kullanabileceğimiz her teknolojik avantajı kullanıyoruz. Bir yangın tespit edildiğinde onu kontrol altına almak için yarış başlar. Modern itfaiyecilik, hortumlardan ve kamyonlardan sadece su püskürtmenin ötesine geçti. Günümüzün stratejileri daha incelikli ve veri odaklı. En önemli taktiklerden biri etkili yakıt yönetimidir. Bu, bir ormandaki yanıcı malzeme miktarını dikkatlice azaltmak anlamına gelir. Ölü yaprakları, düşmüş dalları ve yoğun çalılıkları temizlemek için çok özel hava koşullarında kontrollü, düşük yoğunluklu yangınlar olan kontrollü yakmalar içerebilir. Bu yakıtı önceden güvenli bir şekilde yakarak potansiyel bir orman yangınının bir canavara dönüşmesi için ihtiyaç duyduğu enerjiyi çalmış oluruz. Bir diğer yöntem ise mekanik seyreltmedir. Burada ekipler seçici olarak daha küçük ağaçları ve çalılıkları kaldırarak kalan daha büyük ağaçlar arasında daha fazla boşluk yaratır ve yangının taçtan tacı atlamasını zorlaştırır. İnovasyon, yangınla mücadelede kullandığımız malzemeleri de değiştiriyor. Bilim insanları daha çevre dostu olan yeni, daha etkili yangın geciktiriciler geliştiriyorlar. Bu uzun süreli geciktiriciler, bir yangının yolu önüne uçaklardan bırakılabilir, bitki örtüsünü kaplayarak yanma olasılığını azaltır. Ayrıca genetik alanında heyecan verici araştırmalar yapılıyor. Botanistler ve genetik mühendisleri yangına doğal olarak daha dayanıklı bitki ve ağaç türlerini tanımlamak ve yetiştirmek için çalışıyorlar. Yanmış alanları daha kalın kabuklu veya daha yüksek nem içeriğine sahip yapraklı ağaçlarla yeniden dikmeyi hayal edin. Zamanla bu, yangın tehdidine temelden daha dirençli yeşil yangın şeritleri tüm manzaraların oluşmasına yol açabilir. Bu mücadelede uluslararası işbirliğinin rolü abartılamaz. Bir orman yangını ulusal sınırları tanımaz ve duman ile ekolojik hasar küresel sonuçlar doğurabilir. Ülkeler giderek kaynakları, personeli ve bilgiyi paylaşıyorlar. Bir ülkede büyük yangınlar çıktığında, diğer ülkelerden elit itfaiye ekiplerinin ve özel uçakların yardıma geldiğini görmek artık yaygın. Bu küresel ortaklık, uydulardan gelen verileri ve bilimsel kurumlardan gelen araştırmaları paylaşmaya da uzanıyor. Kolektif deneyimimizi ve teknolojimizi bir araya getirerek daha etkili stratejiler geliştirebilir ve büyük yangın olaylarına daha güçlü bir şekilde yanıt verebiliriz. Hepimizin bu işte birlikte olduğunu kabul ederek. Nihayetinde bir yangınla mücadele etmenin en iyi yolu, onun en başta bir felakete dönüşmesini önlemektir.
Bu, sadece bastırmadan bütünsel orman yönetimine zihniyet değişikliği gerektirir. Bu, manzara ölçeğinde riski anlamak için büyük verileri kullanmak ve topluluklarımızı nerede ve nasıl inşa edeceğimiz konusunda daha akıllı kararlar almak anlamına gelir. Örneğin, ormanlara yakın bölgelerde yangına dayanıklı bina kodlarını teşvik etmek, evleri çok daha az savunmasız hale getirebilir. Ayrıca halkı riskler ve önlemedeki rolleri hakkında eğitmek anlamına gelir. Tüm bu yaklaşımları yakıt yönetimi, yeni teknolojiler, uluslararası yardım ve akıllı topluluk planlaması entegre etmek, orman yangınlarının yıkıcı etkisini azaltmak için en iyi umudumuzdur. Değişen iklimin tetiklediği artan orman yangınları sorunu ileriye bakmamızı ve direnç için inşa etmemizi gerektiriyor. Bu sadece yangınları söndürmekle ilgili değil, onlara daha iyi dayanabilecek ormanlar ve topluluklar yaratmakla ilgili. Bu vizyonun önemli bir parçası, geliştirdiğimiz tüm yeni yaklaşımların entegrasyonudur. Artık tek bir çözüme güvenemeyiz. Bunun yerine stratejilerden oluşan bir dokuyu bir araya getirmeliyiz. YZ destekli risk modellerinin ve uydu izlemenin yüksek teknoloji uyanıklığı, kontrollü yakmaların ve yakıt yönetiminin yerinde bilgeliği ve yangına dayanıklı yapılaşma ve halk eğitiminin topluluk düzeyindeki gücü. Her bir öğe diğerlerini destekler, tek başına kullanılan herhangi bir taktikten çok daha sağlam ve etkili bir sistem oluşturur. Direnç inşa etmek yerel düzeyde ağaçların kendileriyle başlar. Bir yangından sonra yeniden ağaçlandırma çabaları, tek tip bir ağacın monokültürü yerine yerli, yangına dayanıklı türlerin çeşitli bir karışımını dikmeye öncelik vermelidir. Çeşitli bir orman daha sağlıklı bir ormandır, hastalıklara daha az duyarlıdır ve yangın gibi bozukluklardan daha iyi kurtulabilir. Bu aynı zamanda manzarayı nasıl yönettiğimizi yeniden düşünmek anlamına gelir. Her yangını bastırmaya çalışmak yerine, uygun olduğunda iyi yangını yeniden tanıtmalıyız. Binlerce yıldır düşük yoğunluklu yangınlar, birçok orman ekosisteminin doğal ve gerekli bir parçasıydı. Enkazı temizliyor ve yeni büyümeyi teşvik ediyordu. Kontrollü yakmaları benimseyerek, daha sağlıklı ve daha az yanıcı bir manzara sürdürmek için doğayla birlikte çalışırız, ona karşı değil. Bu çalışma, güçlü politikalar ve uluslararası anlaşmalarla desteklenmelidir. İklim değişikliği sorunun temel nedenidir ve ancak sera gazı emisyonlarını azaltmaya yönelik küresel bir çaba durumu gerçekten değiştirebilir.
Yangınla mücadele teknolojisinin, verilerinin ve araştırmasının paylaşımını kolaylaştıran uluslararası anlaşmalar, öğrenmemizi hızlandırmak ve kolektif yanıtımızı geliştirmek için çok önemlidir. Ulusal ve bölgesel hükümetler, orman yönetimi programlarını finanse etmede, yangına dayanıklı bitkiler üzerine bilimsel araştırmaları desteklemede ve yangına eğilimli bölgelerde riskli gelişmeyi caydıran arazi kullanım politikalarını uygulamada hayati bir rol oynamaktadır. Gerçek direnç, küresel zirveden yerel belediye binasına kadar her düzeyde taahhüt gerektirir. Sonuç olarak, amacımız ormanlarımızla saygıya, anlayışa ve proaktif yönetime dayalı yeni bir ilişki geliştirmektir. Artık daha zorlu, daha sıcak bir gezegende yaşıyoruz ve bu gerçek daha akıllı ve daha uyumlu olmamızı gerektiriyor. Yenilikçi teknolojileri benimseyerek, eski arazi yönetim uygulamalarını canlandırarak ve sınırlar ötesinde birlikte çalışarak ormanlarımıza bir savaşma şansı verebiliriz. Uzun ve zorlu bir yoldur. Ancak bu hayati ekosistemlerin sadece hayatta kalmasını değil, gelişmesini, gelecek nesiller için temiz hava, temiz su ve sayısız tür için bir yuva sağlamaya devam etmesini sağlamanın tek yoludur. Ormanlarımızın geleceği bugün yaptığımız seçimlere bağlıdır.